Günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra nuru imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Lisanın zevk-i ruhanisine ilişip zikirden nefretkârane uzaklaştırıyor. Zikir namaz, en mühim zikir namazdır. Sohbettir. Bunlar mühim zikirlerdir. En mühim zikirler bunlar. Bir de bildiğimiz zikir var. Şimdi günah işlediğin zaman kalbe bir nokta konuluyor. Çabuk istiğfar edip onu temizlemezsen yanına ikinci bir günah, üçüncü bir günah, dördüncü bir günah ve dolayısıyla o yaprak, kalp yaprağı beyaz, simsiyah duruma geliyor. Nokta koya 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 ve o zaman lisanın zevk-i ruhanisine ilişip nefretkârane zikirden uzaklaştırıyor.